Aa, kahvaltı hazırdır umarım. Bu sefer tam vaktinde kalktım. Yani kahvaltı yapacak vaktim var. Bu çanta çok büyük ya. Ben bunu götürünce biraz komik mi oluyor ya? İlkokul çocuğu gibi mi oluyor acaba? Gideyim de kendime güzel bir çanta alayım. Neyse, ondan önce kıyafet seçelim. Bakalım. Hani bu hemşireler için bence uygun değil. Hmm. Zaten orada üstümü değiştiriyorum açıkçası. O yüzden hadi bunu giyebiliriz. Tamam, güzel oldu. Kıyafetlerimi de toplayayım, annem kızmasın. Evet. Burada da eşyalarım var. Şimdi gidebilirim. Günaydın millet. Günaydın kızım. Günaydın kızım. Günaydın. Ee, oh anne, ellerine sağlık. Yine döktürmüşsün. Afiyet olsun kızım. Hadi hemen yiyin yemeklerinizi, hemen doğru işinizin başına. Hadi ikinci günün bakalım. Yine şanslısın ha. Hakikaten lan, dün nasıl gitti? Seni gö- geçti, görmedim seni. Yani güzeldi ya. İyi iyi. Alışırsın yakında zaten, öğrenirsin her şeyi. Evet evet. Şöyle hemencik yiyelim. Hmm, leziz. Çok güzel. Ellerine sağlık anne tekrardan. Çocuklar, geçerken sizi bırakabilirim. Olur baba ya valla. Evet evet, beni de bıraksan hiç fena olmaz. Hadi gidelim o zaman. Durun, çayımı içeyim. Görüşürüz karıcığım. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz kocacığım. Haydi gelin bakalım. Ada geldi mi acaba? Gerçi gelmiştir o çoktan. Ben de hemencecik üst kata çıkayım. Aa, Ada, ben de seni arıyorum. Ha, ben de şuradaki kantinden bir şeyler alacaktım. İyi, tamam, gel alalım bir şeyler. E nasıl gidiyor? Yani güzel. Hayat güzel. <laughs> Hayatı sormadım ama neyse. İş nasıl gidiyor diyorum. İşte işte güzel. Daha hani dün sordun ya. Aman boş ver, gel. Evet, bunu da içtik. Artık gidebiliriz. Kaçıncı kata gidelim? Hadi birinci kata gidelim. Ben üstümü değiştiriyorum. Tamam, sonra gelirsin yanıma. Tamam. Hmm.
Sinan Bey ameliyattı galiba yine. Hemencecik üstümü değiştireyim. Tamam. Güzel oldu. Da burada kalsın. Tamam. Ah, Ada hadi gel. Geldim. Ben de hemen şuradan üstümü değiştireyim. Benim de bugün çok önemli bir deneyim var. Hmm. Adacığım bir bakar mısın? Buyurun. Bir şey mi istemiştiniz Yaren Hanım? Röntgen için randevular var da e, yeni gelen hemşire nerede? Buyurun benim. E, ha, sen onlara gider misin? Sinan Bey şu an ameliyatta. Ben söyledim o yüzden. Peki Yaren galiba. Evet evet. Tamam ben bakıyorum hastalara. Tamam. Böyle hemşire mi olur ya? Kanka kanka bir şey diyeceğim. Az önceki gelen kadın kimdi? O mu? O Yaren Hanım. Yani o da burada doktor. O da öyle. Beyin cerrahı o da aynen. Hmm. Aynı zamanda da Sinan Bey'i seviyor. Peki sen nereden biliyorsun? <laughs> Canım benim burada her şey çabucak yayılıyor. Bak senin kulağına bile geldi şimdiden. Hmm. Neyse ben müşteriye bakayım. Ne müşterisi ya? Takıldım bir müşteri müşteri ne ya? Hasta işte ya. Beyefendi çocuğa mı bakacaktık? E, evet evet. Tamam çocuğu hemen buraya koyuyoruz. Ondan sonra şunları ayarlayalım. Bakalım kolunda çıkık falan var mıymış? Bir daha yapalım. Tamam gelebilirsin. Bileğinde küçük bir çıkık var. Yani çok büyük bir kırılma değil. O yüzden e, sizi üst kata yönlendiriyorum. Onu orada bileğini alçıya alırlar. Peki. Defne çabuk ameliyathaneye hazırla. Yeni hasta geliyormuş. Durumu acilmiş. Peki Sinan Bey. Acil durum, acil durum. <laughs> Anne. Hemen ameliyathaneye alıyoruz. Hemen. Defne dışarıda çocuk var, ona bakmanı istiyorum. Peki Sinan Bey. Maskeyi verir misin? Tabii. Acil durum hemen. Hemen. üç, iki, bir.
Siz benimle kalıyorsunuz. Tabii ki de. Durumu çok kritik. Neden ağlıyorsun? Çünkü annem trafik kazası geçirdi. Benim babam zaten yok. Annemi de kaybedemem. Aa, ne biçim konuşuyorsun? Annen gelecek bak gerçekten. Nasıl oldu ben de anlamadım. Çok korkuyorum. Ben daha üç buçuk yaşındayım. Gel televizyon açalım mı? Annen şu an ameliyatta ve çok iyi olacak gerçekten. İnşallah. Gel bak, burada da çok güzel şeyler varmış. <laughs> Annem buralara mı giydi? Yok yok. Beni de ağlatacaksın şimdi, ağlama. Hastayı kaybediyoruz. Son olarak bu. Ölüm saati altı kırk beş. Siz yaparsınız. Doktor bey ne oldu? Ne oldu? Küçük kız, o senin annen miydi? Evet, anneme ne oldu? Anne, annen uzaklara gitti. Uzaklara mı gitti? Yo, burada işte annem. Ne oldu anneme? Şaka yapıyorsunuz değil mi? Hmm, keşke şaka olsaydı. Annemi görmek istiyorum. Sen, gel bakayım, senin baban var mı canım? Babam çok önceden ölmüş. Hmm. Gidebilecek bir yerim var mı? Yok. Onu galiba yetimhaneden almaya gelecekler. Of. Hayır, ben yetimhaneye falan bırakmam onu. Kumsal. <laughs> Ne oldu? <laughs> Kumsal, tamam, sakin ol. Kumsal mı adı? Evet. Kumsalcığım, gel su içmek ister misin tatlım? Bir sakinleştirici verelim üste. Sen hadi gel. Tamam.
Gel. <laughs> Bak burada oyuncaklar var, oynamak ister misin? Hayır. Sen çok uyudun. Gel. Tamam, sakinleştiricini de verelim hemencik şuradan. Tamam. Tamam. Allah, olmayacak bu böyle ya. Çocuk yetimhane çok küçük yaşta gidecek. Ne yapabiliriz ki? Yapacak bir şey yok ki. Evet, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Ama ben Kumsal'ı yetimhaneye göndermeyeceğim. O kesin yani. Buldum. Evlat edineceğim. Ne? Nasıl evlat edineceksin? Yani annemler ne der bu konuya bilmiyorum ama ben Kumsal'a galiba çok bağlandım. Onu bırakmayacağım. Evlat edineceğim. Ama evlat edinmek için yani sen böyle dümdüz evlat edinemezsin ki, senin evli olman gerekiyor. Çünkü bir koruyucu aile sonuç olarak. Doğru. Uf, ben Kumsal'a evlat edinmek istiyorum ya. <laughs> Yazık oldu kıza. Tamam Defne, dur ağlama. <laughs> Allah, nereye oturdu? Bu konuyu düşünürüz. Şimdi uyusun, tamam mı? Tamam. Ben Kumsal'ı yine de bir günlük evimde ağırlamak istiyorum. Tamam. İşte saatler geçer, gitme vakti gelir. Kumsal'la birlikte giderler.
Nereye gideceğiz? Ben yetimhaneye gitmek istemiyorum. Ben evime gitmek istiyorum.
Canım benim. Şimdi bizim eve gideceğiz, tamam mı? Benim ailemle tanıştıracağım seni.
Ya sen çok iyi bir ablasın Defne abla.
<laughs> Teşekkürler tatlım. Hadi gel gidelim. Ben bir üstümü değiştireyim. Çantamı.
Wow, çantan çok güzelmiş. Wow, elbisen de çok güzelmiş.
Teşekkür ederim kumsalcık. Hadi gel gidelim.
Tamam.
Dindon. Hoş geldin kızım. Wow, bu tatlı kumsalcık bu muymuş?
Merhaba teyze.
Kız teyze ne? Ben senin ablan sayılırım. Genciz kız da. <laughs> Ne yapacağımı bilemedim. Bırakmak da istemedim. Anne ne yapayım ya? Ben evlat... E, Kumsalcığım sen şöyle bir gitsene. Şöyle bir etrafı gez bakalım. Tamam. Kızım iyi yapmışsın, iyi yapmışsın da kaç gün kalacak bu kız bizde yani. Sonuç olarak yetimhaneden almaya geleceklerdir. Hadi bugün idare ettik de yani. Anne ben evlat edinmek istiyorum ama kızım sen evli bile değilsin. Nasıl evlat edinmeyi düşünüyorsun? Onun için koruyucu aileler vardır illaki. Saçmaladın iyice. Bilmiyorum anne ya. Bırakmak da istemiyorum. Kumsalcığım. Efendim Defne abla. Bak bu benim abim. Merhaba fıstık. Bu da benim babam. Merhaba. Merhaba. Baba ne yapacağız? Kızım bugün ağırlayabiliriz. Sonra yetimhaneye gitmek zorunda yani. Ben yetimhaneye gitmek istemiyorum. Neyse tamam. Gel biz bir şeyler atıştıralım tatlım. Ondan sonra da e, uyuruz tamam mı benim yatağımda? Sen benim yatağımda uyursun, ben de koltukta uyurum. Tamam. Süt ister misin? Sana süt koyayım mı? Olur. Hmm. Şuradan sana bisküvi de vereyim. Ah. Teşekkür edeyim Defne abla. Sen çok iyi bir insansın. <laughs> Teşekkür eden dillerini yerim senin. Tamam. Banyoya girmek ister misin? Yok, pis değilim. <laughs> Pis değil misin bakayım? Üç buçuk yaşındasın ama bayağı da konuşuyorsun. <laughs> Evet, biraz öyle oldu. Neyse. Hadi bakalım sen o zaman şimdi uyuyorsun. Maalesef küçüklük kıyafetlerim yok. O yüzden böyle uyumak zorundasın. Sana yarın güzel bir alışveriş yaparız ama tamam mı? Ee, tamam. Yarın kalacak mısın bilmiyorum ama. Ne yapacağım ya? Kumsal tam benim ruh eşim gibi ya. Sanki benim karnımdan doğmuş gibi hissediyorum. Of. Neyse şunları makineye atayım, ben de yatayım artık. Tamam. Hadi biz de uyuyalım. Tamam.